Helal kanka, çok iyi, çok iyi bıçaktı. Ananı gerizekalı ne yapıyorsun? <laughs> Ananı s**erim ha.
Bir tane short.
Bu çocuğu altıma sıçtım ya.
Short var.
WhatsApp grubu aç bir tane. Var zaten, at yarra. Sanki giriyorsun içine. Ama sen yazı yazamıyorsun. Yani kimse yazı yazamıyor. Sadece ben yazabiliyorum. Yani mesela yayın açtım diye. Kankam aklına eriyor mu yani mantıklı bir şekilde? Sohbet edebileceğim bir WhatsApp grubu açacağım. Sen oradan konuşacaksın şimdi milletle. Sen bu aklına eriyor mu hocam böyle bir olaya? Benim ermiyor açıkçası yani. Aklı eren var mı bu olaya? WhatsApp grubu. Herkes birbirinin numarasını görecek. Herkes benim numaramı bilecek falan. Tamam, hep beraber 31 çekme grubu açarız. Toplu 31 grubu. Numara gözükmeden de yapılıyor. Oğlum o var zaten. Onda başkaları yazı yazamıyor. Sadece ben yazabiliyorum. Bu diyor ben de yazacağım diyor. Sen kimsin lan? Dalayarak sen kimsin diye yazıyorsun amına koyayım benim grubuma.
Amcık ağzı sen kimsin lan?
Aynı şehirde olanlar tek telefondan katılsın. Olabilir. Ankesörlü telefonla mı açsak acaba? Heh, geldi yine. Kanka bu muhtemelen ghosting diyor bu orospu çocuğu ya. Günde 20 defa geliyor. P90'dan alıp koşa koşa olduğum yere pik atıyor kanka. Zıplaya zıplaya. Bu demek ki bu yavşak ghosting diyor ya. Yok kanka bu her zaman denk, her gün denk gelemezsin kanka. 50 kere, 50. kez falan denk geliyor bu eleman.
Selamünaleyküm.
Ay sen.
Aleykümselam.
Takımda bir tane orospu evladı gelmiş kanka. Kim ki acaba bu? Engellemişim elemanı. Hiç ayıkamadım, hiç tanımadım ya. Belli ki çok eski bir ghostum kanka. Ay, nasıl buluyoruz bunları anlamıyorum ki amına koyayım ya. Oğlum sana nasıl hile gelmiyor hocam? Vallahi bilmiyorum ya. Fazla gelmiyor. Az önce bir tane geldi ama ben. Az önceki bir lavuk bence hileydi az önceki lavuk. Ama değildi de ya. Hayır amına koyayım. Bu maç gelecek ama. Ben sadece ghost geliyor kral. Bana başka bir yarram gelmiyor. Beni ghostlayan orospuçukları yüzünden hile gelmiyor karşıma, anladın mı? Hani gelecek belki normalde ama amın evlatları izin vermiyor gelmesine. Al geldi yine amın oğlu mesela. Bak kimin oğlu yine geldi, bacısını siktim çocuğu. E söveceğim artık, yeter yani amına koyayım. Eleman yani kaç aydır karşımda. Ne zaman açsan karşımda P90 King var kanka. Baksana. Helal lan. Son 14 maçım hile ve lose. Hack vs hack atılıyor. Maçlar tek kere işte 2 yıldıza düştü. Kafayla oynayacaksan git Faceit oyna aga ya. Hiç yani o, bence oynama şey. Hemen oynama yani. Rank oynuyorsun çünkü sonuçta burada sen belli. Ne anlatıyor bu dalayarak ya?
Bir tane daha.
B var.
Long long long.
B girdi.
Tek değil mi o?
Tek. Çıktı dışarıya B kapıda. <laughs> Ananın amını sikeyim senin. B kapıda bir.
Tünel de geliyor.
B B. Bomba B.
Mid 1 mor, dikkat et.
Tünel geldi yakın.
İyiydi değil mi? Nasıl çevirdim oyunu? İyi oyun çevirdim mi?
Çok da sikimdeydi amına koyayım.
Kanka o SP'de daha iyiyim ya. Glock. Yani Glock'ta iyiyim de Glock bazen vurmuyor amına koyayım. 11 mermi atıyorum adam ölmüyor yani.
Vay amına.
Bir şey yapamıyorum Glock'ta o zamanlar mesela. Upper sağ.
Short girdi bir. Bir tane short var. Nasıl kanka amına koyayım ya? Nasıl ya?
Ya ne bileyim amına koyayım.
Nasıl gidiyor yanıcı ya? Çift tık attım amına koyayım. Upper vardı ya. Sıkıyordu buraya. Beyler rank sisteminde problem var. Ömer neden globalli? Kankam sikime taşlar mı sürdüm rank sistemini? O yüzden dolayı böyle oldu ya.
Mide geliyor mide Mehmet Arkan.
Nerede bir de geliyor ya? Bir de değil mi?
Burada.
Ama, ya oğlum dart'ta adam amına koyayım ya. Bir de geliyor, bir de geliyor dedi. Hepsi döndü amına koyayım benim oraya, benim upper'dakiler. Ben döndüm amına koyayım. Korktum yani.
Bıdı bıdı yapma kral.
Seşam Ömer nasılsın? Aleyküm Seşam Begüm sen nasılsın?
Bence fazladır ya.
70 vardır.
Ne o anlamadım ya. Benim AP diyor herhalde. Galiba önümden dedikodum yapılıyor.
Top mid sol. 2. Biri geldi. Biri sağda olması lazım.
Ölmüş lan.
Kaçmadıysa kaçmıştır.
Kaçmış abi. Bu ölmüş zaten ya. Bu ölmüş. Öbürü seksmiş yani, anladın mı? Neşe 28. kez selamünaleyküm diyorsun, iyi yayınlar diyorum. Ben de aleykümselam diyorum. Sesim gelmiyor mu acaba? Sen özel mesaj atayım mı? Alo. Alo.
Beni siker misin?
Arkadaşlar sesim geliyor mu yayına? Neşe aleykümselam. Sen demedin diyor. Lan 3 defa dedim. Ne demek demedim lan? Sesim gelmeyenler bir yazabilir mi?
Kanka önümden çekil de vurayım adam.
Kanka long girecek o zaman. Bir tane daha AP geliyor olabilir ya.
Bir tane vardı orada.
Evet bir daha geliyor.
Aynen.
İkisi de burada. İkisi de long.
At flash'ını.
Geliyorlar.
Kankayla başlarız ya olsun. Ne diyorsun lan? Ya sikeceğim kanka ya. Uf. Çok ilginçsiniz baba ya. Yani bir garip.
Dur.
Puh senin ben ananı sikeyim.
Helal kanka, çok iyi, çok iyi bıçaktı. Ananı sikeyim gerizekalı ne yapıyorsun? <laughs> Kardeşim şu nickini değiştirsen sevinirim. Her görümde canım anal çekiyor demiş Delgado. Anal patlatan kanka değiştir nickini de adam kendi dur, gece gece kendi siktiresi geliyor ya. Ömer kahvaltı yaparken daha çok kahve mi tüketirsin yoksa çay mı? Abi yani kahvaltı yaparken kahve tüketmek ne demek ya? Ne demek kahve içmek? Oğlum siz mal mısınız lan, götünüzü mü siktiriyorsunuz oğlum amına koyayım ya?
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Ya aman adam engellemişim, bana AP falan atıyor ya dümenden. Yemin ediyorum var ya. Sırf benden beni sikmek için atmıyorsa ben de bir yarram bilmiyorum. Ne? Nasıl ya?
Olamaz, olamaz.
Upper sağ var. Ne oldu lan amına koyayım? Aa nasıl koydum ama smoke'dan? <laughs> Delaylı gitti mermi.
Lavada lavada lavada.
Allah'ım bir yere takıldım galiba. Aa, ananı sikerim ha.
<laughs> Orospu çocuğu altıma sıçtım ya.
Bomba short'ta.
Ulan flick attım, yarak vurmadım ya. Kruvasansız kahve yapmam diyordun. Vizyonsuz musunuz, hiç Avrupa değilsin. Kahve içen döllü kahve. Ulan geri zekalı. Kahve içen yarak dayar. Kahve oğlum, kahvaltılık çay içilir. Maymun konuşma, sikmeyeyim şimdi götünüzü, salak salak hareketler yapmayın ya. Kahve içmek ne demek amına koyayım. Hayatında hiç kahve mi gördün sen dağlayarak? Tek bildiğin kahve Mahmut kahve. <laughs> Nescafe amına koyayım. Al al, buna da flick attım. Bunu gördün mü? Bunu görmedin amına koyayım. Demek ki flick atıyormuşum da ölmüyormuş adam, değil mi?
Sürüngenimle parktayız.
Korktum amına soktu. Lower. Ha, bizim adammış. Kapıdan vurayım mı? Ha siktir ya. Ulan Mehmet göt deliğini yalayım ya.
Yeter lan, gıdıklandım, al şunu.
Oley o, oley o.
Bir tane daha var. Bir mid daha var. Çok.
Ömer'e götten girerik. Bizim takımda adam hile açmış. Hileden dolayı dün iptal edildi. Ben de 20 saat ceza yedim. Bir sıkıntı olur mu benim hesapta? Emre'cim şu anlık bir şey olmaz ama uzun vadede geylik yapıyor, bilgin olsun yani. Dikkat et. Göt deliğine lütfen dikkat edelim. Ya ne olacak oğlum işte ban yemişsin. Daha ne olabilir? <laughs> Hay siktir be.
Kanka flash bana at. Şöyle diyeyim onu.
Amelo mu bu? Pardon, ben oyuna girdim, bu Amelo mu?
Yok, girme. Nereye gitti amına koyayım? Öldü.
Ananın amına kodumun hileci orospu çocuğu ya. Dedim bu adamı ghost diye ben ya.
Siktir orospu.
Dedim bu ghost bu orospu çocuğu ya. Amına koyayım. Gördün değil mi nasıl ghost'u piç? Her seçimi kazandık ya. Eyvallah, sağ ol sağ ol. Sağ ol. Bitcoin almayı unuttum amına koyayım. Seçim bugün olduğunu unuttum. Teşekkür ederim. Seçimin bugün gece olduğunu unuttum amına sikeyim. Bitcoin almayı unuttum. Amına koyayım ya.
Evladım ya böyle
Çok çok üzgünüm ya. Çok üzgünüm ya. Trump'ın seçileceği zaten bilgisi vardı amına koyayım. 76 bin olmuş. Ananın amına koyayım.
3 flash. Nasıl maçmış amına koyayım.
İzle vuruşu. İzledin mi? Takımda biri hile açınca neden herkes banlanıyor? Neden herkesi banlıyor? Ya Valve'in geliştirmiş olduğu yeni sistem. Biliyorsunuz ki hilelerden dolayı şikayetçiydiniz. Dolayısıyla artık oyun şöyle dedi. Hile kullanan maldır, hilenin yanında oynayan da orospu çocuğudur diye bir yeni bir şey başlattı. Akım başlattı. İyilik akımı Valve. Öyle bir akım başladı yani. Ya da bilmiyorum, hile kullananlar banlansın diye yaptılar herhalde. Anlamadım. Garip bir şey yani. Şimdi ben götümden salladım öyle.
Abi bir tane daha lower var. Double door geldi.
CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDICYT kodunu kullanıp beleş 70 sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak %10 bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum bu diyorsun. O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDICYT yazarak bonuslarını kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim. Adam bir kill vardı, 2 kill aldı tek roundda. <laughs> Tek roundda 2 kill aldı. Aa bu da Türkmüş lan. Erdem Güneş diyor. Bu yavşak da Türk o zaman ya.
Last bir short'tan geliyor bak.
Oğlum adam ananı sikeyim, ace atacak herif.
Hala.
Short gelecek, onun beyni çalışmaz. Kötü oyuncu zaten. Bak long bakıyor. Kankam bak kafası çalışmaz adamın. Al gir.
Amına koydum. Smoke nereden buldun? Ha, ortacıyım. Ha smoke'muş lan eşek amına.
Kanka bombayı öne mi kurdu bu? Arkaya mı kurdu? Vallahi beyler çok ilginç, bilmiyorum ya. Herkes ban yedim diyor. Kanka diyor yanında hile kullandı adam diyor. Ben de ban yedim diyor. Ne yapsın yani adam ya? Ne yapacağız bu konu hakkında peki yani? Adam oyundan atamıyoruz, arkadaşlarıyla giriyorlar.
Başlıyor ondan sonra hile de ya.
Allah artık! Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştük bu hale. Bir dakika bölüyorum. Videomu buraya kadar izledin. Videoya yorum ve beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutursan seni bütünden s**erim. Eller mavisine düştük, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, parçalandı pare pare. Ananın amına... Düştü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın.
Gel.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Nasıl ama ses? Şu şarkıları yanlış söyleyen adam gibisin. Bir tane yanlış yer var mıydı ya? Bir tane yanlış yer çıkart bana ya. Belki şurada da yanlışım var senin kardeşim de. Ömer de şurada şöyle böyle böyle oldu da ya. Burada yanlışın vardı yani. Bizimkinin yalanı neydi? Adam kim göremiyormuş? Mehmet mi adam göremiyormuş?
Ver Nova 4'ümü. Bir de hediyemi ver.
Güzel yalan kanka. İyi sikiyorsun kanka millet ha.